Merhabalar. Bugün ilk detaylı videomu çekeceğim için çok heyecanlıyım. Bugün bir tunik dikeceğim. Bu kumaşı sizinle paylaşmıştım. Bakırköy Cumartesi Pazarı'ndan almıştım bu penye kumaşı ve gösterdiğim tuniğimin aynısını olmasa bile bir benzerini dikmeye çalışacağım. Öncelikle kumaşımı 4'e katlamam gerekiyor. Gösterdiğim şekilde 4 kat olması gerekiyor. Boyundan 2'ye katladım. Daha sonrasında eninden 2'ye katladım. Kağıt katlar gibi 4'e katladım. Daha sonrasında tuniğimi de 2'ye katlayarak kumaş katının olduğu yere yerleştirdim. Ben salaş bir tunik olmasını istediğim için kendi tuniğimden daha bol bir kesim yaptım. Sizin de bildiğiniz üzere kıyafetlerin yakalarında ön taraf daha açıktır. Şu anda yaptığım işlem tuniğimin ön yakasını biraz daha açmak. Tuniğimi ön ve arka yüzleri, yüzler birbirine bakacak şekilde üst üste koydum ve omuzlarını da birleştirdim. Daha sonrasında açtım ve kol oyuntusunun olduğu yere istediğim genişlikteki bir kol parçasını yerleştirip kol oyuntusunun denk geldiği yerlerden kol parçamı kestim ve kollarımızı da birleştirdik. Kollarımızı kol oyuntularını ekledikten sonra kol altı ve tuniğimizin yanlarını da dikiyoruz ve işin büyük bir kısmı tamamlanmış oluyor. Şu anda yapmak istediğim şey yakamı biyelemek, yakamı oluşturmak. Yakam için bir parça kesmem gerekiyor ama hangi ölçülerde keseceğimi bilmiyorum. Yakamı çepeçevre ölçüyorum ve bulduğum sayıyı 0.8 ile çarpıyorum. 0.8 ile çarpmaktaki sebebim kumaşım esnek bir kumaş. Birebir aynı ölçüyle yaparsam sarkma yapabilir. Daha küçük bir ölçüyle yapmam gerekiyor. Esnek olduğu için 0.8 ile çarpmam yeterli olacaktır. Yakamı oluştururken keseceğim parçayı kumaşın düzünden değil de verevinden kesmek gerekiyor. Daha esnek, daha güzel görüntü oluşuyor. Yakam için kestiğim parçayı ucundan overlock dikişiyle birleştirdim. Yüzü yüzüne bakacak şekilde dikişimi yaptım. Daha sonrasında tersinden katlıyorum ve 4 orta noktayı bulmam gerekiyor. Önce görselde de gördüğünüz gibi dikiş olan yerden iğneliyorum. Hemen onun karşısına denk gelen yeri bulacağım. Daha sonrasında kumaşımı tekrar 4'e katlayıp geriye kalan iki orta noktayı daha bulacağım. Bunu yapmaktaki sebebim biyemi kumaşımın yakasına yerleştirirken kayma yapmasına engel olmak, esnekliği eşit bir şekilde dağıtmak.
Ve şimdi de hazırladığım biyemi yakamın orta noktalarından birleştiriyorum. Arka orta, ön orta ve yan dikişler. Zaten benim de biyemde 4 orta nokta vardı. Tuniğimde de yandaki dikişler 2 tane, ön orta ve arka orta ile birlikte 4 orta noktam olmuş oldu. Bu şekilde kumaşımın esnekliğini eşit bir şekilde dağıtmış olacağım. Biyemi yakama yerleştirdikten sonra yapmam gereken işlem overlock dikişi. Overlock dikişi yaparken kesinlikle yakamı çekiştiriyorum. Yani esnekliği eşit bir şekilde dağıtmak için bir iğneden diğer iğneye kadar olan kısmı çekerek dikiyorum. İçimden bir etiket hazırlamak geldi. Siz de kendinize böyle etiketler hazırlayarak dikişi daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Ve tuniğimiz hazır. Kollarını dikmedim ve alt kısmını, etek kısmını dikmedim. Çünkü penye kumaş ve salaş bir model yapmak istedim. Altı da böyle yuvarlanınca hoşuma gitti. Kollarının da aslında geniş yapmak gibi bir amacım yoktu. Kollarını büzecektim. Ama yaz mevsimindeyiz. Böyle bol bol salaş salaş daha güzel durdu. Çok da hoşuma gitti.